Hocam, hocam ben aslında sana bugün böyle eğlenceli bir türkü çalacaktım ama sonra yolda gelirken dedim ki ben hocama çok anlattım. Benim anamla türküm var ya hocam. Ben anamla olan türkümü sana çalmak istiyorum eğer.
Olur Sadi.
Tamam hocam hemen. Yollar seni gide gide usandım. Yollar seni gide gide usandım. Ayağıma tiken battı, gül sandım. Diyor, diyor de zalim.